Ne? Senin geçen seneki 100 liran bu seneki 100 lira değil.
Ülkemizde bu alım gücü seviyelerine ulaşsın.
Kısacası bu.
İnsanlar bu şartlar altındaki ekonomide yaşasınlar.
Enflasyon bu işte özetle.
Evet, dünya üzerindeki milyonlarca insan bu alım gücüne ve bu refaha sahipken bizim ülkemizin buralarda olmaması
Paranın değeri azalıyor. G7 abi o. G7. Ben ne kadar olduğunu hala anlamadım, evet. Ama bir daha ağlamak istemiyorum. Tekrar kedi geldi.
çok ilginç bir kavram.
Bir kere daha bakalım.
Biz enflasyon olmayan
Tatlı kedi. Neyse. Evet, devam ediyoruz. Şunu izleyelim mi ya? Neredeydi lan o? Elmas ağlıyorum 2. Hadi gelin bunu izleyelim bari. Merak ettim ben de. O kadar çok söylediniz ki.
Merhabalar, ben Ece Nur.
Elmas ağlıyorum biri hatırlıyorsunuz değil mi? Bir kız var, elmas ağlıyor. Nice. 200 dolar işte. Geçen sene de aynısı. Evet, 200 dolar işte, doğru.
Az rastlanan bir özelliğe sahip olduğum için çok ilginç bir hayat hikayem var. Arkadaşlar, ben ağladığımda gözlerimden gözyaşı akmıyor. İnanması güç ama ağladığım zaman gözlerimden minik elmas parçaları çıkıyor. Evet,
Ya bu arada bu işin kolpası değil mi? Bu hani biz araştırdık. Gerçek elmas ağlamıyormuş. Sadece kristal. Hani dandik. Swarovski taşı gibi. <laughs> Hani orijinal bildiğin elmas değil yani. Değil mi? Cücük elmas. Aynen.
elmas dedim. Şimdi kısaca özetleyeceğim. Ama henüz seyretmediyseniz hikayemin ilk bölümünü şu linke tıklayarak izleyebilirsiniz.
Kaç lira? Çok lira değildir.
Küçükken diğer çocukların da benim gibi ağladığını sanırdım.
Ben izledim, o yüzden devam ediyoruz.
Babam çok geçmeden yeniden evlendi. Onların da ağlamaya aynı zamanda çok da tehlikeli.
Hikaye özeti chat bu.
Eğer duyulursa başına çok kötü şeyler gelebilir. Annenin bu sırrı neden benden bile sakladığını çok iyi anlıyorum dedi.
Tamam.
Sonra da üvey annemle kızına döndü. Bundan sonra Ece Nur'un sırrı hepimizin sırrı olacak. Onu korumak için kimseye söylemeyeceğiz.
Tuz kristali. Doğru.
Sizin de söz vermenizi istiyorum dedi.
Mantıklı yani tuz kristali.
İkisi de başlarıyla onayladılar. Söz veriyoruz dediler. Ardından üvey annem tam da ondan beklenecek şekilde babamın elindeki elmas poşetini aldı. Ama bunları satmamızda bir sakınca yok. Endişe etmeyin. Kaynağını söylemeyeceğim. Ece Nur, bundan sonra gözlerinden çıkan elmasları bana verirsin. Ben de onları ailemiz
Allah Allah.
için satarım dedi. Ertesi akşam üvey annem ve kızı ellerinde alışveriş çantalarıyla eve geldiler.
Allah Allah.
Çantalara bakılırsa elmasları satıp en lüks mağazalardan alışveriş yapmışlardı.
Bu hikayede bu gerçek elmas mı?
Görünen o ki üvey annem ailemiz derken sadece kendini ve kızını kastediyormuş.
Wow.
Üvey annemin kızı Nagihan akşam odama geldi.
Wow.
Heyecanlı bir şekilde annem büyük, güzel bir eve taşınmak harika olur diyor.
Allah Allah, dertleri neymiş ki? <laughs>
Bunu senin sayende yapabiliriz. Biraz ağlamanın sana zararı olmaz. Ne dersin dedi.
What the fuck?
Tartışmak anlamsızdı. Tamam, ağlarsam elmasları toplayıp size veririm diyerek başımdan savdım. Sevinçle çıkıp gitti. Ertesi
Sıkıntı dumbass.
Sabah kahvaltıya gittiğimde üvey annemle kızının merakla beni beklediklerini gördüm.
Ağla lan. Ağla.
Üvey annem hemen ağladın mı? Elmaslar nerede diye sordu. Sinir olmuştum. Ben bir şey demeden babam, canım böyle söylemen doğru değil.
Aybek hoş geldin Aybek.
Ecenur bu konuda kendini baskı altında hissetmemeli diyerek üvey annemi susturdu.
Kız kesin dayak yiyecek.
O günden sonra konu bir süre açılmadı. Bu kadar çabuk pes etmelerine şaşırmıştım.
D2 nokta üst üste.
Meğer sebebi hala paralarının olmasıymış. Neredeyse her gün alışverişe çıkıyorlardı. Ama sonra alışverişler kesildi. Anladım ki elmaslardan gelen para bitmişti. Bir gün okuldan sonra odamda takılıyordum.
Ben size bundan daha realistik ve daha güzel bir alternatif sunayım mı? Elmas ağlamak mı? Para sıçmak mı? Bekle bir önce bir düşün. Bir mantıklı bir düşün. Evet.
Nagihan
Elmas ağlamak mı? Shut the fuck up. Elmas sıç. Öyle bir şey yok.
geldi. Annem seni salona çağırıyor.
Para sıçmak ya.
Mısır patlattı.
Çok kötü bir kalıp ya, pardon.
Birlikte film izleyelim diyor dedi. Hiç
Kıza ağlama, kıza Twilight mi izletecekler?
yapmadıkları bir şey olduğu için şaşırdım. Bu da nereden çıktı diye düşündüm. Salona gittiğimde üvey annem beni sahte bir gülümsemeyle karşıladı.
Pool aç.
<laughs> Ecenur bu filmi çok tavsiye ettiler. Hadi hep beraber izleyelim dedi. Will Smith'in bir filmini izlemeye başladık. Kahramanımız önce işten çıkarıldı.
<laughs> Will Smith.
Sonra karısı onu terk etti. 6 yaşındaki oğluyla baş başa kaldılar.
Ya bu film şeydi, Will Smith'in bir tane şey film var. Caps'lerde hep var böyle çocuğuyla duruyor, böyle uzağa bakıyor. Çocuğu da gerçek çocuğu. Ay, Legend değil oğlum. I am Legend değil. <laughs> O değil, hayır. Şey ya, adı neydi o filmin ya? Güzel bir film değil mi o? Ben izlemedim. God damn it. Neyse.
Yetmezmiş gibi ev sahibi onları evden attı.
Spoiler'ın ağzına sıçtık ama şu an ya.
Yapmak istediklerini anladım.
İzleyemeyeceğim. Umudunu kaybetme. Aynen.
Beni bu duygusal filmle ağlatıp sonra da gözlerimden çıkan elmasları toplayacaklardı.
İngilizcesi ne o filmin?
Ancak bilmedikleri bir şey vardı.
Ben ırkçıydım. <laughs> Çok güzel olurdu. Üzgünüm, bu şakayı yapmadan <laughs> devam edemezdim. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Will Smith'in yaşadıkları umurumda değildi. <laughs>
Ben filmlerden asla etkilenmem. Ne
Hadi hadi yalancı ırkçısın işte, ırkçı.
korku filmlerinde korkup çığlık atarım, ne de duygusal filmlerde ağlarım.
Pursuit of Happiness.
Benim aksine üvey annemle kızıysa film boyunca ağladı.
Aynen. Lan host geldi, what the fuck. Bora teşekkür ederim.
Bir yandan da acaba ağlıyor muyum diye bana baktılar.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Film bittiğinde tabii ikisi de çok bozuldu. Çünkü hiç ağlamadığım için hayal ettikleri elmaslara kavuşamadılar.
Sana ne izletmemiz lazım biliyor musun? Babam ve oğlum.
Üvey annem sonraki günlerde de elinden geleni yaparak beni ağlatmaya çalıştı. Neyse ki babamdan çekindiği için tümü zararsız numaralardı. Fakat bir tanesi beni aşırı sinirlendirdi. Okul çıkışı eve geldiğimde her zamanki gibi doğruca odama gittim. İçeri girince gördüklerim karşısında inanılmaz şaşırdım. Odamın perdeleri kapalıydı. Etrafta bir sürü mum vardı ve hepsi yanıyordu. En tuhafı
Seni ne ağlatır biliyor musun? Ben sana gerçekten seni ağlatacak bir şey söyleyeyim mi? Recep İvedik 1 son sahne. O otelden gidişi var ya. Recep arkasına bakmadan bile.
da yatağımın tam karşısındaki duvara annemin bir sürü fotoğrafı yapıştırılmıştı.
Bro, what the fuck?
Annem bazı fotoğraflarda yalnızdı, bazılarında ise ikimiz beraberdik.
Ne?
Bu tabii üvey annemin
Yani son sürat, ayıptır söylemesi, orospu çocukluğu bu yani. Son sürat böyle limitsiz yani. Çık çık. Vitesi takmış birden oça.
yeni numarasıydı.
<laughs> Bu kadar da olmaz yani.
Koşarak yanına gittim. Odamda ne olup bittiğini bana açıklar mısın diye bağırdım. Sahte bir şekilde gelecek ay annenin doğum günüymüş. Sana bir sürpriz hazırlamak istedim. Beğenmedin mi dedi. Beğenmedim. Çünkü niye yaptığını biliyorum. Sırf sen istiyorsun diye ağlamayacağım deyince gerçek yüzünü gösterdi. Bak Ecenur, sen altın yumurtlayan tavuksun. O yüzden sana zarar vermeyeceğim. Fakat bu evde yaşamak istiyorsan o altınları yumurtlayacaksın. Yoksa başına geleceklerden ben sorumlu değilim dedi. Beni açık açık tehdit etmişti. Kızgın bir şekilde odama döndüm. Acilen bir şeyler yapmam gerekiyordu. Babam eve geldiğinde konuşmak için yanına gittim.
Ya kızım, yapacağın şey çok basit işte, gideceksin, ağlayacaksın ya da önceki aldığın paraların hepsini nakite çevireceksin. Milyarder bir şekilde geleceksin, diyeceksin ki bu ev benim.
Ben daha bir şey söylemeden annen aranızda geçenleri telefonda anlattı.
Yeter.
Sana bütün iyi niyetiyle bir sürpriz hazırlamış.
Stepmom get the fuck out yapacaksın.
Verdiğin tepki çok yanlış. Sen bu
Baba da mal oğlu mal.
aralar fazla paranoyak oldun dedi.
Aa püh, mal oğlu mal devam ediyor.
Baba, öncelikle o benim annem değil. Ayrıca onun iyi niyetli olduğunu nasıl düşünürsün?
Üf.
Bu kadının bütün derdi beni ağlatıp elmaslara el koymak deyince babam çok sinirlendi.
Üf.
Kabul etsen de etmesen de o artık senin annen. Madem elmas istediğini düşünüyorsun, o halde ona istediğini ver. Neden inat ediyorsun diye bağırdı.
What the fuck?
Bunu söyleyince üvey annemin babamı etkisi altına aldığını anladım. Artık
Silence Wrench. <laughs> Üvey annesi hipno yaptı chat. S büyüsü.
Babamı etkisi altına aldığını anladım. Artık bu evde kalmam tehlikeliydi. Çünkü başıma her an annemin endişe ettiği şeyler gelebilirdi. Ama annem hep mafyadan korkmuştu. Görünüşe göre onları bana mafya yerine üvey annem yapacaktı.
Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor ya? Korktum.
Uzun süre düşündüm. Polise veya Sosyal Hizmetler Kurumu'na başvuramazdım.
S büyüsü yep.
Çünkü sırrım ortaya çıkardı. Bu da çok daha büyük sorunlara yol açabilirdi. Bodrum'daki dolapta yıllarca geçimimi sağlamaya yetecek kadar elmas vardı. Fakat henüz reşit olmadığım için evden ayrılamazdım. Yanına sığınabileceğim bir akrabam da yoktu. Üvey anneme aşırı sinir olsam da ona istediğini vermekten başka çare bulamadım. Gece herkes uyurken bodruma indim ve elmasla dolu küçük bir poşet alıp odama götürdüm. Sabah da içinden bir miktar elmas alıp mutfağa gittim. Üvey annemle kızı kahvaltı ediyordu. Onlara avcumdaki elmasları gösterdim.
Bu olay gerçek değildir bence.
Üvey annem nihayet diyerek bir çığlık attı. Yine de elimdeki elmasları memnuniyetsiz bir ifadeyle aldı. Bunlar çok az, daha fazlasına, çok daha fazlasına ihtiyacımız var, dedi. Elbette ona istediği kadar elmas vermeyecektim. 18 yaşında olmama sadece 7 ay vardı. Sonrasında elmaslarımı alıp evden ayrılmaya kararlıydım. O gün gelene kadar da zaman zaman biraz elmas vererek üvey annemi oyalayacaktım.
Tamam, plan oymuş zaten chat.
Bodrum'daki elmaslar geleceğimin garantisi olduğu için onları evin dışında daha güvenli bir yerde saklamam gerekiyordu. Peki nereye sakladım biliyor musunuz? Annemin mezarına. Bunun için güzel bir çiçeklik aldım. En alta elmas poşetlerini yerleştirdim.
What the fuck?
Üstüne toprakları doldurdum ve sonra da çiçekleri ektim. Mezarlığa gidip çiçekliği annemin mezar taşının önüne yerleştirdim. Bundan daha güvenilir bir yer bulamazdım. Kim bir mezardan çiçeklik çalar ki? Elmaslar annemin yanında güvende olduğu için rahatlamıştım.
Helal amık. Ya Johnny Silverdick ya.
Bodrum'daki dolapta bir poşet bırakmıştım.
İsmini <laughs> süper isim.
Ayda birkaç kez içinden biraz elmas alıp üvey anneme veriyordum. Daha fazlasını istediği için homurdansa da fazla sesini çıkaramıyordu. Çünkü benim sayemde arabasını yenilemişti.
Çiçekli çalarlar ki.
En lüks markalardan giyiniyordu ve bir sürü de mücevheri olmuştu.
Yuh.
18 yaş doğum günüme tam bir gün kala üvey annem ve kızı odama geldi. Ertesi gün özgürlüğüme kavuşacaktım. Ama tabii bundan haberleri yoktu. Üvey annem sinirli görünüyordu. Ecenur, biz neden daha iyi bir eve taşınmıyoruz? Neden hizmetçilerimiz, aşçılarımız yok diye sordu. Çünkü bu söylediklerin için yeterli paran yok dedim. Üvey annem parmağını bana doğru salladı.
Üf.
Aslında paramız var. Bunun için ağlaman yetecek. Ama sen bunu bilerek yapmıyorsun. Dilenciye verir gibi bize birazcık elmas veriyorsun dedi. Sırf sana elmas vereyim diye ağlamamı mı istiyorsun deyince üvey annem, evet Ecenur, ağlamanı istiyorum.
Zırla.
Eğer sen kendi kendine ağlamazsan ben seni ağlatacağım. Artık sabrım taştı. Sana yarına kadar süre veriyorum. Dediklerimi yapmazsan çok kötü şeyler olacak dedi ve çıkıp gitti. Nagihan hala odadaydı.
Beyin.
Ecenur, annemi ciddiye alsan iyi olur. Sana hayal bile edemeyeceğin şeyler yapabilir dedikten sonra kapıyı hızla çarparak gitti.
Sevgili üvey annem bana yarına kadar süre verdi.
Dilenciye kim elmas veriyor?
Fakat yarın ne olacağı konusunda hiçbir fikri yok diyerek kahkahalarla gülmeye başladım. Hayatımda o gece uyuduğum kadar huzurlu uyuduğumu hatırlamıyorum. Ertesi gün evde ne olduğunu çok merak ediyorsunuz değil mi? Ama ne yazık ki bilmiyorum. Çünkü ertesi gün ben evde yoktum. Sabah uyandığımda artık 18 yaşında reşit bir bireydim. İstediğim her şeyi yapabilirdim. Yaptım da. Kimseye haber vermeden evden ayrıldım. Şu an ülkenin diğer ucunda küçük bir sahil kasabasında yaşıyorum. Gerçek ismimi
Gülmekten ağlatın. <laughs> Gülmekten ağlat. 998 IQ. Çok mantıklı. Neden kötü davranacaksın ki? Aç Recep İvedik biri hem gülmekten ağlasın hem de sonunda üzüntüden ağlasın. Bir şeyler bozuldu, bir dakika. Devam.
kullanmıyorum. Bu kasabada
Demek ki zenginliğin formülü Recep İvedik'miş. What?
kim olduğumu bilen yok. Tahmin edeceğiniz
Komik mi? Komik lan tabii. Tabii ki de komik lan.
üzere annemin mezarına sakladığım elmasların parasıyla geçiniyorum.
Kız Ibiza'ya gitmiş.
Zaten fazla paraya ihtiyacım yok.
İpita.
Ama gerekirse biraz ağlamam yetecek. Bunun için çok pratik bir yöntem buldum. Hayatımda hiç yemek yapmadığım için soğan da doğramamıştım.